Modernleşme yolunda ilerleyen Kırşehir'de hızlı değişime Kırşehir Belediyesi'nin katkısı oldukça fazla. Cesaretli atılımları, mega projeleriyle dikkat çeken Kırşehir Belediyesi'nin hizmetlerini merak ediyoruz. Ve bu işlerin mimarı, başarılı bir yönetici Yaşar Bahçeci'yi konuk ediyoruz şimdi de.
Efendim programımıza hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Siz de Kırşehir'e hoş geldiniz.
Öncelikle bir Kırşehir'i sevgili seyircilerimize tanıtalım.
Tabii Kırşehir deyince akla Ahi Evran gelir. Neşet Ertaş gelir, ozanlarımız gelir. Tabii Kırşehir yıllarca tarihi boyunca hep önemli kişilere ev sahipliği yapmış ve buradan işin doğrusu dünyaya ahilik gibi çok önemli bir ışık yayılmış.
Nasıl gerçekleştirdiniz bu güzellikleri ve vizyon nerelere gidiyor? Kırşehir nerelere ilerliyor?
Öncelikle kendi değerlerimize, yani tarihten gelen, köklerimizden gelen manevi değerlerimize neler yapabiliriz diye düşündük. İşte Ahi Evran'la ilgili, ahilikle ilgili, Kırşehir ahiliğin başkenti diyoruz ama ahilikle ilgili şehrimizde işin doğrusu hiçbir şey yoktu. Sadece Ahi Evran'ın türbesi dışında. Bir külliye projesine başlattık. Cumhuriyet tarihinin ilk külliyesi. Birinci etabı da bitti. Şimdi ikinci etap çalışmaları devam ediyor. İşte bu bir vizyon. Ahiliği geleceğe taşıyacak. Bizim medeniyet sözümüz, insanlar şehirleri imar eder. Sonra da şehirler insanları imar eder. İşte bu içinde bulunduğumuz Ağalar Konağı'nı biz imar ettik, inşa ettik. Bura işte bizim tarihimizi yansıtan, yöresel yemeklerimizin ikram edildiği, yenildiği bir tesis. Kırşehir gerçekten Anadolu'da bana göre hem eğitim seviyesi olarak bütün sınavlarda hemen hemen birinci olan bir şehir. Hem asayiş açısından, hem siyasi yelpaze açısından, hem de işte tarihiyle, kültürüyle ve bugünüyle örnek bir şehir olma yolunda emin adımlarla yoluna devam ediyor. Biz buradan işte Ahi Evran'ın şehrinden, Aşık Paşa'nın şehrinden, Neşet Ertaş'ın şehrinden bizi izleyen herkese gönül dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve herkesi Kırşehir'e davet ediyoruz. Kırşehir'i görmeye davet ediyoruz. Kırşehir Anadolu'nun bozulmamış şehirlerinden en önemlilerinden bir tanesi. İnşallah herkesi Kırşehir'e bekliyoruz.